Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde ise limit switchlerimizi ve ekranımızın montajını yapacağız. Burada gördüğünüz gibi iki tane limit switch'im var. X eksenini şimdi resmini ekrana koyarım. X eksenini direkt X eksen parçasına, ana yerleştirdiğimiz ana gövde parçasının yanına sabit bir şekilde yaptım. Onun için en son parçayı onun üstünde yapacağız. Orada size göstereceğim. Şimdi hızlıca bunların montajını bir gerçekleştiriyorum. Genel olarak montajımız bu kadar. Şimdi X eksenimizi ve bunları direkt kasamıza sabitleyelim. İlk olarak X eksenimizi başlayalım. Bunu şuradaki dişleri buradaki mile yerleştiriyoruz ve bu kadar tamamlamış oluyoruz. Ben şimdi göstermek adına şöyle bunu yukarı çıkartıyorum. Şöyle üstüne gelince limit switch duracak. Bunu daha sonra nozulumuza, tablomuza ayar yap, ayar yapmadan önce geleceğiz şöyle alt tarafına yerleştireceğiz. Daha sonra da şu yan taraftan kablo gönderelim. Bu kablo nerede geçecek? Şöyle en aşağıya kadar indireyim. Yan tarafta zaten bunlar için boşluklar var. Boşluklardan bunu şimdilik bunun içine şöyle bırakıyorum. Temiz bir görüntü şöyle elde etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim Y eksenine. Y ekseni için arka tarafı çeviriyorum. Y ekseninin montajını buraya gerçekleştireceğiz. Öncelikle buradaki vidayı bir söküyorum.
Ve daha sonra Y ekseni parçamı getirip buraya sabitleyeceğim. Öncelik şurasına bir vida takayım. Normalde metrik beş yirmi kullanmıştım burada. Ama şimdi metrik beş otuz gibi bir vida kullanıyorum. Açıklamada bunu yazarım zaten. Burası kalınlaştığı için. Bunu buraya şöyle yerleştiriyorum. Giriyor zaten, elimle de hafif sıkabilirim ilk etapta. Yerleştirdikten sonra burada öncelikle vidalamadan önce şunu yapmam gerekiyor. Şu sağ tarafta biliyorsunuz bir tane boşluğumuz vardı. Bu boşluktan bunu geçireceğiz. Temiz bir görüntü olması açısından. Öncelikle bunu bir buradan geçiriyorum. Geçirdikten sonra bu da zaten şöyle şu alt tarafı da giriyor. Bu iç tarafında sabit bir şekilde kalıyor. Böyle getirip buraya oturtuyorum. Sıkma işlemini yapıyorum. İyice sıkıyorum, şöyle sağlam bir şekilde oldu. Bu da geliyor arka tarafta bu Y tablamızın buraya dokununca en arkaya kadar geliyor zaten. En arkada duruyor. Son olarak limit switchlerde X limit switch'imizi yapalım. X eksenimizi de biraz önce göstermiştim zaten. Şu direkt ben bu parçayla birlikte tasarlamıştım. Bunun olduğu yere sabitleyeceğiz. Öncelikle şöyle kablosunu bir takıyorum. Daha sonra buradan bunu yerleştiriyorum. Bunu yerleştirdim. Biraz yerleştirirken biraz zor geçebiliyor. Çok arasını dar yapmışım. Ama oturuyor. Oturduktan sonra üst taraftan sıkıyorum ve şöyle göstereyim. Şu üst tarafında bir boşluk var. Bu boşluğun alt tarafında ucunu geçiriyorum ve üst taraftan çıkartıp şuradan yapıyorum. Hepsi tek bir yerden kabloları geçmiş oluyor. Temiz bir görüntü oluyor. Zaten bu üst tarafı daha sonra kablo kılıfıyla kapatacağız. Tamamen siyah bir görüntü elde etmiş olacağız. Şöyle de göstereyim. Limit switchlerimin hepsi bu kadar. Son olarak ekranımızı takalım ve bölümümüzü bitirelim. Ekranımı da hani ilk bölümden hatırlarsınız. Şuradaki yerin iç tarafına bir tane metrik somun yerleştirmiştim en başında. Geleceğiz. Bunu da oraya sabitleyeceğiz. İçine bir tane civata yerleştiriyorum. Daha sonra bunu oraya getirip arka taraftaki bu yerden oraya sabitliyorum. Hemen sıkıyor zaten. Bu şekilde. Bunu da istediğiniz açıyla ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak neler yaptık? X eksenimizi yerleştirdik. Y eksenimizi yerleştirdik. Z eksenimizi de arka tarafta. Bunu da yerleştirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.